Buyurun, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Aleykümselam, buyurun. Hoş geldiniz.
Bir tane albüm çıkardım da onun tanıtımı için bir de çoğaltak dedim. Yani her yere bütün kasetçilere dedim verek dedim. Bir albüm çıkarttım ben. Bayağı da ses getirdi yani. Şimdi ses getirdi. Ben bu da afişim benim.
Bu sen misin? Sana hiç benzemiyor.
Nasıl benzemiyor ya?
Bununla senin hiç alakan yok.
Bu şey acı ben biraz serpildim. 2 ay önceki resmim bu benim.
2 ayda bir insan nasıl bu kadar değişebilir?
Ben Antepliyim ya dayı. Biz yememize içmemize boğazımıza düşkünüz. Biz hemen birdenbire ben gencilisiyim biraz. Küçük Emrah, Küçük Ceylan falan hep moda ya şimdi. Ben de dedim Güççüg Heyri olarak dedim çıkayım dedim. Piyasayı dedim alt üst edeyim dedim yani. Güççüg Heyri dediğin kimi herkes bilir yani beni. Sen Güççüg Heyri diye gir Google'a gir Güççüg Heyri de ben çıkarım direkt yani. Ufuk şimdi bak burada un kapağına geç sor. Bütün kasetçilerin hepsi benim peşimden koşuyor.
Sözleşme yapmak için mi koşuyorlar?
Yok dayı acı birkaç kuruş borcum var yanlara bileyim mi? Ben arıyorlar her yerde. Acı bir şey demesen yanlara. Heyri buraya geldi deme. Ben Heyri'yi görmedim de. Birkaç kuruş borcum var işte şu kaseti yaptım şimdi ben hemen yanlara borcunu ödeyeceğim.
O zaman şu küçük eğriyi bir görelim.
Buna senek ya. Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Kardeşim sesini dinleyelim, onu diyorum ben.
Ha öyle desene sen küçük Heyri'yi görüm deyince ben de yanlış anladım dayı. Şey yapayım. Bilemedim, bilemedim. Şarmıtaymış bilemedim. Burada şurada boynumu bükeyim okuyayım diyeyim değil mi? Böyle o küçükleri yok ya. Bilemedim, bilemedim.
Atın lan şunu dışarıya.